Abi en alttaki.
Hayır, bundan bahsetmiyorum. Şey, komplike komik video nerede amına koyayım?
En alttaki işte.
Bu mu?
Evet.
Oğlum bu cringe TikTok amına koyayım.
Hayır hayır. Sen bakma öyle yazdığına.
Bizim çocuk yapmamış mı?
Bizim çocuk.
Ne channel'dı? Mix Channel.
Ha. Bakayım.
Zaten 1 milyon liralık arabam var. Benim arabam eğer 1 milyon Eğer benim arabam 1 milyon liraysa ben orospu çocuğuyum.
Abi o videoyu attım ya.
900.
900 bin ise de orospu çocuğuyum.
600
bin.
O zaman orospu çocuğu değilim. Devam.
<laughs>
Bunu mu izleyeyim diye attın?
Evet abi.
Geldim ömrüm tazelendi.
Bir numaralı kankim abone oldu.
My Forex 11. ay kutlu olsun.
Kombat yaptım yine bak oldu bomba. Basıyorum tam gaz, vites sonda hatun Porsche.
Kanka bir şey soracağım. Niye bunu attın? Biz niye TikTok izliyoruz?
Abi TikTok değil bu, sadece karışık.
Tamam neden ama yani ben falan mı varım?
Evet.
Abi çalıştık işte, Allah Allah.
Yani. Bu kadar ısrar etmenizin sebebi bu.
Arkada amcalar, altımda Vespa var. Mercedes siyah oğlum, kalamam ben rampada. Level C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi baba.
Bacılara yürüyor korkmuyorum. Bir dakika, benim bu videonun içinde olmam bence iyi bir şey değil amına koyayım. <laughs> Niye bunların arasına beni koymuşlar? Neredeyim ben, kaçıncı saniyedeyim?
Abi izle ya.
İzlemem, sikerim.
Heh.
Aga.
Bravo bravo bravo.
Tamam sevdim. Video güzel video. Sikeyim sirtaki koymuşlar. Hey! Hey!
Ne futbolu bu?
Orospu futbolu.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Orospu Umur Afan neredesin?
Ay.
Misin yarana bakayım.
<laughs> Gay bol. Tövbe tövbe ya.
Hangisine?
Ne diyorsun lan?
Ya kanki 10 numara yakışıklı adamsın, bu şekillere girmeye değer mi ya?
Kapı çarpmıştır ama.
Yani baksana amına koyayım, suratını pitbull ısırmış gibi, niye böyle bir şey yaptın kendine?
Söyle hangisine?
Lan baksana moruk, Instagram'da modellik falan kurulu. Böyle sana yazacaklar amına koyayım. Öyle BM'ye yazacak sana.
Oyunculuk eğitimi almış.
Şarabı kafasına.
Gidiyoruz arkasından. Horon diyoruz efendim, hadi bakalım. Hadi bakalım abi.
Ya sizi kim boyadı böyle?
<laughs> Amına sikeyim. Ay kedinin tipi şey değil mi? Bunu hangi orospu çocuğu yaptı?
Ne oldu böyle? Derdiniz neydi? Şşş.
Ya.
Ne oldu?
Ne oldu diyormuş demek.
Kız.
1, 2, 3.
Manitayı eve atmak için ikna ediyorum.
4. Gel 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 bizim eve gel. Bizim ev çok eğlenceli. Gel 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 bizim eve gel. Yemekler nefis. Gel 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 bizim eve gel. Bizim ev çok sıcak.
Yok ki bizde.
Abi,
Ben biraz AFK.
Ya?
Dün bu videoyu izlerken
Evet.
Burak burada gaza geldi.
Evet.
Dedi ki gel gel bizim yayına gel diye bir video çekeyim dedi. Gündeliğe bir bakar mısın?
Bakma.
Gel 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 bizim yayına gel. Bizim yayın çok eğlenceli. Gel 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 bizim yayına gel. Bizim yayın çok sıcak.
Vallahi ben değilim. Vallahi ben değilim. Yemin ederim.
Bak ayağın götüne girer, yapma.
Allah'ım yardım et.
Yemin etti bile.
Allah. Gay best.
Niye yine ucuz? Ucuz yırttın hadi.
Atma yazdım ben oraya.
Adam yorum yapmak istemedi ama.
Bunu da çeksene Hakan. Ne yoksa bu da mı var amına koyayım?
Bunu da atıyor şunu. Aslında var mı?
Aa!
Metro Turizm'den çok hizmet.
Para yapar.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
<laughs> Ben bu adama çok gülüyorum ya.
Lan ne yapmaya çalışıyorsun?
Babaya kola yok.
Ya şimdi var ya bak. Şimdi kolay fışkırtacağım şimdi.
Arkadaşlar aranızda en yakışıklınız hanginiz?
Ay Allah'ım. Yakışıklı ezberim.
Bakkaldan aldım bira, oturasın yarama.
Abi sevabına kendi kalene gol atsana.
<laughs> Amına koyayım bu çok iyi.
Küme düşeceğiz lan.
Küme düşeceğiz. Galatasaraylılar bağırıyor.
Adam.
Harun Koç agam sana iyi yayınlar. Yarın iş var kardeşim, görüşürüz.
Ne kadar
Bunu da izledik amına koyayım.
Arda abi. Hoş geldin Arda. Arda abi. Vaka vaka.
Sikim tepe attı. Oğlum yazık lan amına koyayım. Biz burada gülüp eğleniyoruz. Amına koyduğumun hayatı ya.
İyi misin?
آخر مرة إيدك، آخر مرة. والله ما قاطع عمل دجال تمام.
Ha tamam.
ها تمام قاطع.
Oğlum yazık lan amına koyayım. Umur'u arasanıza, nerede orospu çocuk? Trakyalı 22 Ataberk abim, geçen gün kız arkadaşım için kavga etmiştim ya. Kız beni o çocukla aldattı. Siz niye hepiniz aldatılıyorsunuz moruk böyle? Mücahit abi yan sınıftan bir çocuk arkadaşıma sulanıyor. İkisi de erkek, ne yapmalıyız? Kardeşim beni böyle bak oğlum, beni böyle şeylere sokup duruyorsunuz.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yok.
Ama.
Elektrik faturası. Biraz sabret, ne yapalım ya? Esnafız biz de.
Kadir Alkan fön çekiyor <laughs> amına koyayım. Kürşat bu arada video güzel değil. Niye attın bize bu videoyu?
Abi daha kurmamışlar şeyi, bilgisayarı.
He.
Hı hı.
Bundan şimdi şeye